Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bugün Emsile kitabımızın dokuzuncu dersini okuyacağız. Şimdi geçen dersimizde fi'l-i mudari'in başına eklenen eklerden bahsetmiştik. Bunlardan bir kısmının fi'l-i mudari'in hem lafzını hem manasını değiştirdiğini, bir kısmını ise sadece manasını değiştirdiğini öğrenmiştik. Hem lafzını hem manasını değiştiren harflerimizden birincisi lem idi. Bugün diğer e, harfi öğreneceğiz. O da lemmadır. Lemma kelimesi de fi'l-i mudari'in hem lafzını hem de manasını değiştiriyor. Bu lemma zaten lafzından da anlayacağınız üzerine leme benziyor. Hem lafız olarak benziyor, hem tesir olarak benziyor, hem de mana olarak leme çok yakındır. Şimdi lafız olarak nasıl bir tesirde bulunuyor? Lemin yaptığı tesirin aynısını yapıyor. Yani lem ne yapıyordu? Tekrar hatırlayalım. Sonunda ötre olan fiillerin sonundaki ötreyi cezme dönüştürüyordu. Sonunda nun olan fiillerin sonundaki o nunu hazf ediyordu. Yani yok ediyordu. Cem'i müenneslerde ise herhangi bir tesir yapmıyordu. Dolayısıyla lemma da aynen lemde olduğu gibi e, fiil-i mudara'ın sonundaki bu tesiratları yapıyor. Mana itibariyle ise lemi yine hatırlayalım. Lem ne yapıyordu? Fiil-i mudara'ın manasını şimdiki zamandan geçmiş zamana çeviriyordu. Lemma da aynı şeyi yapıyor ve fiil-i mudara'ı şimdiki zamandan geçmiş zamana çeviriyor. Peki aradaki fark nedir? Arada sadece şu fark vardır. Lem cehde mutlak içindi. Hani cehde mutlak manasını öğrenmiştik. Lemma ise cehde müstagrak içindir. Peki ne demektir cehde müstagrak? Cehd zaten olumsuz yapmak idi. Burada da aynı şekilde olumsuz manasına geliyor. Müstagrak ise bütün zamanı kapsıyor manasındadır. İstigraka yani hepsini kapsadı. Müstagrak hepsini kapsayan manasındadır. Cehde müstagrak yani zamanın tümünü kapsayan bir olumsuzluk manasına gelmektedir. Ne demektir bu? Bir örnek üzerinden açıklayalım. Mesela lemma yansur Zeydun dediğimiz zaman, Zeyd geçmiş zamanda yardım etmedi dediğimiz zaman bu geçmiş zamanda yardım yapmaması geçmiş zamanın tümünü kapsıyor. Yani geçmiş zamanın tümünü yapan bir olumsuzluktur. Şimdi tekrar cehde mutlaka hatırlayalım. Lem ise geçmiş zamanda herhangi bir zamanı olumsuz yapıyordu. O zamanı şimdiki zamana kadar getirmiyordu. Yani istigrak yapmıyordu. Bütün geçmiş zamanı içine almıyordu. Onun için ona cehde mutlak deniliyor. Yani genel bir nefi, bütün geçmişi kapsayan bir nefi değil. Geçmiş zamanda herhangi bir olumsuzluk manasına geliyor. Zaten mutlakın manası yani kayıtsız demektir. Yani o olumsuzluğu herhangi bir kayıtla kayıtlamıyoruz. Her zamanın herhangi bir zamanına bağlı bırakıyoruz demektir. Evet.
Şimdi bu şeyleri öğrendikten sonra bu bilgileri lemma'nın çekimine geçebiliriz. Lemma tabi fi'le mudara'ın hem bina ma'lum olanına hem de bina mechul olanına eklenir ve hem bina ma'lumunda hem bina mechulunda söylediğimiz tesiratları yapar. Şimdi bina ma'lumundaki e, çekimini görelim. Birinci kelimemiz lemma yansur. Fiili incelediğimiz zaman fiili mudari' zaten daha önce bunun çekimini öğrendiğimiz için bu detayları söylemeye gerek yok. Cehde müstagrak. Bak dikkat edin. Lemde cehde mutlak diyorduk. Burada ise cehde müstagrak diyoruz. Aradaki fark sadece bu kadar. Geri kalan bütün her şeyleri aynıdır. Onun için hızlı bir şekilde geçebiliriz. Binayı ma'lum, müfrede müzekkeri gaib, manası yardım etmediği bir gaib er geçmiş zamanın cem'isinde. Yani geçmiş zamanın tümünde yardım etmedi. Ta bugüne kadar. Yani lemma yansur Zeydun henüz bugüne kadar yardım etmedi manasına gelmektedir. Lemma yansuraya geçiyoruz. Lemma yansura fi'li mudari' cehde müstagrak, binayı ma'lum, tesniye müzekkeri gaib. Manası yardım etmediler iki gaib erler geçmiş zamanın cem'isinde. Hani lemde ne diyorduk? Geçmiş zamanda. Yani hepsinde demiyorduk. Ama lemmada ise geçmiş zamanın cem'isinde şeklinde kullanıyoruz. Lemma yansuru ise fi'li mudari' cehde müstagrak, binayı ma'lum, cem'i müzekkeri gaib, manası yardım etmediler cem'i gaib erler geçmiş zamanın cem'isinde şeklinde okuyoruz. Şimdi lemma tensura geçelim. Ha ayrıca e, incelediğimiz zaman lemma aynı lemde olduğu gibi sonunda ötre olanın harekesini cezmediyor. Sonunda nun olanların ise nununu hasfediyor. Lemma tensur fi'le mudari' cehde müstagrak, binayı ma'lum, müfrede müennesi gaibe, manası yardım etmediği bir gaibe avret geçmiş zamanın cem'isinde. Bu kelimeyi incelediğimiz zaman sonundaki ötrenin cezm haline dönüştüğünü görmekteyiz. Lemma tensura ise fi'le mudari' cehde müstagrak, binayı ma'lum, tesniye müennesi gaibe, manası yardım etmediği iki gaibe avret geçmiş zamanın cem'isinde yani tümünde manasına gelmektedir. Burada da nun harfinin hasfedildiğini görmekteyiz. Lemma yansurne ise cem'i müennestir. Bildiğimiz üzere cem'i müenneste lemma herhangi bir tesir yapmamaktadır. Fi'le mudara cehde müstagrak, binayı ma'lum, cem'i müennesi gaibe, manası yardım etmediler cem'i gaibe avretler geçmiş zamanın cem'isinde. Böylece gayipleri tamamladık. Muhataplarda ise lemma tensur fi'le mudari' cehde müstagrak, binayı ma'lum, müfrede müzekkeri muhatap, manası yardım etmedin sen bir hadır er geçmiş zamanın cem'isinde yani geçmiş zamanın tümünde yardım etmedin manasına gelmektedir. Burada da yine kelimenin sonundaki ötrenin hasfedildiğini görmekteyiz. Lemma tensura fi'le mudari' cehde müstagrak, binayı ma'lum, tesniye müzekkeri muhatap, manası yardım etmediniz sizler iki hadır erler geçmiş zamanın cem'isinde. Lemma tensuru fi'le mudari' cehde müstagrak, binayı ma'lum, cem'i müzekkeri muhatap, manası yardım etmediniz sizler cem'i hadır erler geçmiş zamanın cem'isinde. Bu iki kelimede yine nunun hasfedildiğini görmekteyiz. Lemma e, tensuri Fi'l-i mudari cehde müstagrak binayı ma'lum e, müfred-i müennesi muhataba manası yardım etmedin sen bir hadır avret geçmiş zamanda. Burada da yine nun hasfedilmiş. Lemma tensura fi'l-i mudari cehde müstagrak binayı ma'lum tesni müennesi muhataba manası yardım etmediniz sizler iki hadır avretler geçmiş zamanda. Lemma tensurna fi'l-i mudari cehde müstagrak binayı ma'lum cem'i müennesi muhataba manası yardım etmediniz sizler cem'i hadır avretler geçmiş zamanda. Tabi manaları kolay olduğu için bunları hızlıca geçiyoruz. Ayrıca burada yine dikkat etmemiz gereken bir şey var. Lemma tensurna kelimesinin cem'i müennes olduğu için herhangi bir şekilde değişikliğe uğramadığını görmekteyiz. Mütekellime geçtiğimiz zaman lemma ensur fi'le mudari cehde müstagrak binayı ma'lum nefsi mütekellimi vahdehu manası yardım etmedim ben geçmiş zamanın cem'isinde. Lemma nensur fi'le mudari cehde müstagrak binayı ma'lum nefsi mütekellimi ma'al gayr manası yardım etmedik biz geçmiş zamanın cem'isinde. Böylece fi'le mudari'ın e, bina ma'lumunu tamamlıyoruz. Bina mechulu da yine bina ma'lumu gibi e, çekimi aynıdır. Sonundaki değişiklikler aynıdır. Manası ise yine bina malumda olduğu gibi geçmiş zamana çeviriyoruz ve olumsuz hale getiriyoruz. Lemma yunsar, hemen başlayalım çekimini yapmaya. Lemma yunsar fi'le mudari' bina cehde müstagrak bina mechul müfrede müzekkeri gayb. Manası yardım olunmadı bir gayb er geçmiş zamanda. Yani lemma yansurda yardım etmedi diyorduk. Burada ise yardım olunmadı diyoruz. Geri kalan çekim aynıdır. Aslında bunları hızlı da geçebiliriz. Lemma yunsara fi'le mudari' cehde müstagrak binay mechul tesni müzekkeri gayb. Manası yardım olunmadılar iki gayb erler geçmiş zamanda. Lemma yunsaru fi'le mudari cehde müstagrak binay mechul cem'i müzekkeri gayb. Manası yardım olunmadılar cem'i gayb erler geçmiş zamanda. Lemma tunsar, lemma tunsara, lemma yunsarna bunların da zaten e, manası aynıdır. Bunları e, tekrar etmeye gerek yok. Zaten kitabınızda e, alt tarafını okuyabilirsiniz. Ondan sonra muhataplar lemma tunsar, lemma tunsara, lemma tunsaru. Sadece şuna dikkat edelim. Lemma tunsar hareke gitmiş. Lemma tunsara nun hasfe gitmiş. Lemma tunsaru nun hasfe gitmiştir. Lemma tunsari, lemma tunsara burada da yine nun hasfe gitmiştir. Lemma tunsarna cem'i muannes olduğu için kelimede herhangi bir değişiklik olmamıştır. Bunun aşağısını okuyalım. Fi'le mudari' cehde müstagrak binay mechul cem'i muannesi muhatabe manası yardım olunmadınız sizler cem'i hadıra avretler geçmiş zamanın cem'isinde yani geçmiş zamanın tümünde demektir. Mütekellimler ise lemma unsar fi'le mudari' cehde müstagrak binay ma'lum nefsi mütekellimi vahdehu manası yardım olunmadım ben geçmiş zamanın cem'isinde. Lemma nunsar fi'le mudari' cehde müstagrak binay mechul nefsi mütekellimi ma'al gayr manası yardım olunmadık biz geçmiş zamanın cem'isinde şeklinde mana ediyoruz. Böylece bugünkü dersimizde Fiil mudara'ın başına lemma eki geldiği zaman manasında ve lafzında yapılan değişikliğini ve bunların hem bina malum hem de bina mechul çekimlerini öğrenmiş olduk. Bugünkü dersimiz ile tamamlamış olduk. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.